Değerli büyüklerimize saygı duymayız. Ve burada ona bundan öğrendim.
Değerli büyüklerimize saygı duymak için Deniz Alp bize böyle güzel bir resim yaptı.
Ve
Anneanneler, babaanneler, büyük babalar, babaanneler
Dur.
için. Sonra
Bir göstersene.
evet, kalpler veriyoruz büyüklerimize ve büyüklerimiz için.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bakalım içini okuyalım şimdi. Aç bakalım Deniz Alp. Aç bakalım içini. Okuyalım. Evet, ne yazıyoruz? Ne yazıyorduk buna? Ne kadar yaşlı olursan ol, bugün bir daha olmayacağın kadar gençsin. Gününüz kutlu olsun değerli büyüklerimiz. Hadi bakalım. Şimdi büyüklerimize götürelim onu. Kime götürelim? Koş bakalım. Koş hadi anneanneye.
Anneanne.
Koş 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 sen de koş. Koş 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 koş. Koşun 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 koşun. Koşun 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 koşun. Koş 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 koş.
Ay.
Anneannemiz.
Oh.
Değerli büyüklerimiz.
Ay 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 ay. Bugün yaşlılar günü mü?
Evet.
Dün. Dün mü? Aha.
Ama bugün biz veriyoruz anneannemize. Değerli yaşlılarımıza sevgiyle anıyoruz. Gösterin gösterin anneanneye.
Hani hediyeler?
Hani nerede? Göster Deniz Alp anneanneyi görsün. Neredeydi?
Hani hediyeni getir.
Nerede?
Nerede? Getir bakalım.
Hadi.
Getireceğiz.
Ay öyle atılır mı?
Aa, öyle atılır.
Güzel güzel.
<laughs>
Ay ne kadar güzelmiş bu böyle. Ay, ay çok güzel. Bir okuyalım bir. Ne kadar yaşta olursan ol, bugün bir daha olmayacağın kadar gençsin. Gününüz kutlu olsun değerli büyüklerimiz. Oh kuzum benim çok güzel yapmış be. Aferin benim kuzuma be. Çok güzel yapmış.
Bakın bakalım bana.
Okulda
Değerli büyüklerimizi, anneannelerimizi, babaannelerimizi, dedelerimizi, büyük babalarımızı sevgiyle anıyoruz.
Saygı duyayım.
Değerli büyüklerimiz bizim için çok kıymetli. El sayalım bakalım bana.
Dur.
Değerli büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz.
Ağzını aç. Ay!
<laughs> Deniz Alp anneannesiyle oynuyor.
Anneanne aç ağzını. Şu ne?
<laughs> Deniz Alp dişleri merak ediyor. El sallayalım hadi.
Şu ne?
Bay bay değerli büyüklerimizi
Şuradaymış.
çürümüş o diş.
anıyoruz. Allah Deniz Alp.
O dişi fırçaya.
Tamam fırçalayayım.
Evet, dişleri fırçalamamız lazım. Değerli büyüklerimizi sevgiyle anıyoruz.
Okulda.